Gassal sadece bir dizi değil, adeta bir şifre. Abartısız söylüyorum, her sahnesinde şok mesajlar, gizli uyarılar, hatta belki de birilerinin oyunu var. Bu videoda tüm bilinmeyenleri tek tek aydınlatacağım. Dizin kanalında ilk defa bir dijital dizi incelemesi yapıyorum ve şunu net olarak söyleyebilirim ki bu videoyu izlediğinize değecek. Çünkü ödevime fazlasıyla çalıştım. Gassal hem çok iyi hem de her sahnesi düşünülmüş bir proje. Aynı şekilde ben de bu videoyu tüm detaylarıyla ince ince hazırladım. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle asıl meselemizden başlayıp ardından hem sezon incelemesi hem de bir ve ikinci sezon karşılaştırması yapacağım. Gassal dizisi ilk sezonunda bayağı bir tutuldu ve milyonlarca izlenme ve paylaşıma ulaştı. Dizi yayınlandığı ilk sezonda sadece Instagram ve TikTok gönderileri için birer etkileşim dizisi gibi görünse de aslında dizi sadece etkileşim için yapılmamıştı. Verilen mesajlar çok derindi ve bu mesajlar insanlığın derin yarası olduğu için de çok beğenilmişti ve çok paylaşılmıştı. Çünkü senaryo gerçekten ilmek ilmek işlenerek hazırlanmıştı. Verilen mesajlar belli, ölüm ve yalnızlık dizinin teması buna dayalı. Verilen büyük mesajlar belli. Hatta başrol karakterimizin adı bile bir mesaj. Baki. Baki ne demek? Sonsuz, kalıcı ve ebedi anlamına gelir. Aynı zamanda da Allah'ın doksan dokuz isminden biri. Şimdi bu mesajları kimler veriyor? Ya da dizi bir şifre mi? Mesajı verenden çok şifreyi çözmek gerekir. Evet, Gassal dizisi bir şifre. Evrenin şifresi. Ölüm ve yaşam. İkisi de çok büyük hakikatler. Bir tarafta hep ölüm gösterilirken öte tarafta öleni yıkayan Baki var. Yani bir taraf yok olma mesajı verirken diğer bir taraf sonsuzluk mesajı veriyor. Yani Baki seni yıkayıp baki olan Allah'ın huzuruna çıkarıyor ki zaten bu mesajı da ikinci sezonu izleyenler bilirler. Baki'yi evlatlık alan anne onu gördüğü gibi Baki bu demiş, adı Baki olsun dememiş. Farkında mısınız? Hiçbir sahnede arkada müzik duyamazsınız son sahneler dışında.
Efendim işitmedim.
Hep sessiz sedasız ilerler. Hiç düşündünüz mü neden diye? Gassal'in her sahnesinde bir mesaj vardır. Karakterlerin yürüyüp ayak bastığı çamur sahnesinde bile bir mesaj vardır. Dizi başlı başına ibret alınması için çekilmiştir. Ama nerede? Her sahnede bir mesaj var dedim ya, ya da birden fazla mesaj. Aslında insanoğlunun yaşadığı her saniyede de bir mesaj vardır. Dizinin amacı da budur. Ölüm her ne kadar mesaj niteliğinde ise yaşam da mesaj niteliğindedir. O bakıma da insanoğlunun görmesi ve kendine çeki düzen vermesi için çok hakikat vardır. Evet, şifrenin bir kısmı çözüldü. Ölüm kısmı tamam. Peki ya yalnızlık? Dostlar, yalnızlık çağımızın büyük bir sorunu. Evet, eskiye göre daha kalabalık ortamlarda yaşıyoruz. Çevremizde onlarca, hatta belki de yüzlerce insan bulunuyor ama hiçbir ilişkimiz de eskisi gibi hissettirmiyor. Her zaman daha kötüye gidiyor gibi hissederiz. Hissederiz, doğrudur. Neden hissederiz peki? Çünkü zaten gerçekten daha kötüye gittiğimiz için. Velhasıl dizinin verdiği mesaj belli. Mesaj yerine ulaşmış mıdır? Bence mesaj yerine ulaşmıştır. Mesajı alıyoruz, tüm şifreleri çözüyoruz. Bu videoda olduğu gibi, ama on dakika sonra unutuyoruz.
Öncelikle karşılaştırmaya hiç gerek yok. Tabii ki de birinci sezon daha iyiydi ama bu sezon olması gerektiği gibi ilerledi. Aslında bu sezonun böyle işlenmesi çok iyi oldu. Dizinin asıl amacını çok daha iyi anlamış olduk. Bu arada bir dizi nasıl hem dram hem de komedi türünde olur? Gassal'i izlerken <laughs> çoğu zaman ben ne izledim diyoruz ama nedense hiç sıkılmadan izleyebiliyoruz. Böyle bir dizi başka bir konuyla çekilseydi asla böyle izlemezdik.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Sezonun ultra iyi mevzularından biri de Bayhan'dı. Adam baymadan kendini dinlettirdi. Adamın söylediği her şarkı sanki aynı şarkıymış gibi hissettiriyor. Ama hepsini de severek dinleyebiliyoruz. Geçen sezonki Şahin Kendirci şarkılarıyla kıyas yapmayacağım. Çünkü gerçekten ikisi de çok iyiler. Ama ilk sezondan ayrı Bayhan'ın sahnelere giriş yapıp şarkıyı söylemesi diziye ekstra yenilik getirmiş. Ya yenilik yenilik diyoruz da yaşadığımız bu yalnızlığın çoğu sebebi de yenilik arayışından dolayı gelmiyor mu? Kendi topuğumuza sıkıyoruz galiba. Umarım dizi ekibi üçüncü sezonu çekecekse büyük yeni arayışlara girmez. Eğer olur da girip diziyi bozarlarsa maalesef kendi topuklarına sıkabilirler bizim gibi. Bu arada oyuncular Bayhan şarkı söylediğinde nasıl gülmeden <laughs> durabildiler? Hakikaten ben de şaşırdım. Biz izlerken o ciddiyeti koruyamıyoruz. Adamlar o anı yaşamalarına rağmen sabit kalabilmişler. Hayret. Kadın başrol ve kapanışa gelmeden önce son olarak yapmam gereken eleştirileri de yapayım. Dram ve komedi türü dedik ya, adamlar yeri geliyor dramın babasını çekiyor, yeri de geliyor komedinin en saçmasını. Ölüm tahtasında bebek doğurmaktan oyun elbisesiyle ölü yıkamaya kadar. Yeni Gassal Nihan'ın yardımcısı hamileydi. Kadın bebek doğuramayacağını bile bile kocasına evlat verebilmek için hamile kalıp hiç kimseye söylemeden intihar eder gibi çocuğu doğurdu. Çocuğu da ölülerin yıkandığı demirin üzerinde doğurdu. Yani bu kadar ağır bir sahneye gerek var mıydı bilmiyorum. Öte yandan kadın başrol Nihan işi bırakınca geçen sezon ölen şoförün karısı gassal olmak zorunda kalıyordu. Kadını yıkayabilmek için birini yıkadığı anıyı hatırlaması gerekiyordu güya. Her neyse o da hamamda yıkadığı kadını hatırlayıp kına elbisesiyle ölüyü yıkadı. Yani böylesine saçma komedi bence olmaz. Bu kadarına da gerçekten pes denir. Sırf eleştirmek için eleştirmiyorum. Sizin de bu konu hakkında yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Evet, geldik Nihan'a. Nihan'ın gelmesi iyi oldu. Baki ile onun hikayesinin benzer olması da diziye ekstra bir şeyler katmış. Final sahnesi hakkında spoiler vermeyeceğim ama bence aşırı iyi bir final sahnesi çekilmişti. Beğenmeyenler olabilir ama ben çok beğendim.
Oyunculuk olarak da Hande Soral'ı tebrik ediyorum. Senaryo olarak da Nihan'ın çok katkısı olmuş diziye. Senaristler çok iyi düşünmüşler. Sevmesi gerekenler sevmedi diye sevgiden korkmak neden? Bulamayınca aramaktan vazgeçmek neden Nihan? Dostlar, dizinin her sahnesinde farklı farklı mesajlar vardı. Hiçbir sahne mesajsız değildi ve ben bugüne kadar hiç böyle bir dizi izlemedim. Diziyi izlerken hepimizin kendinde bulduğu bir şeyler illa vardı. İşte diziyi böylesine sevdiren de bence buydu. Daha konuşacak çok şey var biliyorum ama bu video bu kadar yeterli. Diziyi izleyip hakikatleri görmeniz çok daha iyi olur. Bu arada video ortasında mesajı kimler veriyor diye sorduk ama cevaplamadık. Dış güçler. Evet, dış güçler. E tabi o işin esprisi de mesajın büyüğü yukarıdan gelse de mesajı bize ulaştıran senarist gibi görünüyor. Tabi şu an yoksa o mesaj çoktan bize ulaşmıştı ama her neresinden tutarsan tut Gassal güzel bir şey. Hepimizin en son göreceği insandan bahsetmiyorum ha. Diziden bahsediyorum. Hadi eyvallah.